Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli izleyenler, Türkiye'yi yakından ilgilendiren gelişme yaşandı. Amerika'da hamlesini yaptı. Son dakika haberi ulaştı. Amerikan Dışişleri Bakanlığı Yunanistan'a altı virgül dokuz milyar dolar değerinde dört adet savaş gemisinin satışı ile iki virgül beş milyar dolarlık modernizasyon işlemlerini onayladı. Amerika Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre Yunanistan'a potansiyel savaş gemisi satışı ve mevcut gemilerin modernizasyonuna yönelik onaya ilişkin tebligat Amerikan Kongresi'ne sunuldu. Söz konusu onay Yunanistan'a altı virgül dokuz milyar dolar değerinde dört adet MEKO sınıfı savaş gemisinin satılmasını ve iki virgül beş milyar dolarlık modernizasyonu kapsıyor. Açıklamada bu satış Avrupa'da siyasi istikrar ve ekonomik süreç için önemli bir ortağı olan bir NATO müttefiğinin güvenliğini geliştirme yoluyla Amerika'nın dış politika ve ulusal güvenlik desteğini desteklemektedir ifadesine yer verildi. Söz konusu satışların yapılabilmesi için Kongre'nin ilgili komitelerinin otuz gün içinde bu onaylara itiraz etmemesi gerekiyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.